Öncelikle hepinize Söz Hilal'de kanalından merhabalar canlar. Bugün sizlerle beraber ikinci ünitemize geçiyoruz. E, hikayeler kısmında beni Instagram'dan takip eden öğrenciler varsa e, hikayeler kısmında aslında bir duyuruda bulunmuştum. E, onar dakikalık bölümlerden oluşacak bundan sonraki derslerimiz. Çünkü fark ettim ki birinci ünitede sizi o kadar çok sıkmışım. E, ben kendimi izleyemedim yarım saat. O yüzden onar dakikadan oluşacak videolarımız inşallah çok konuşmazsam e, öyle olacak. İnsanlığın ilk dönemleriyle başlıyoruz dersimize. Tarih canlar, hemen şöyle. Hı. Tarih yazıyla başlar. Bu sözü hiçbir zaman unutmayın. Milattan önce üç bin iki yüzde yazı bulunuyor. Yazı bulunmadan önce olan döneme biz ne diyorduk? Tarih öncesi devirler. Yazı bulunduktan sonraki devirlere tarihi devirler diyorduk. Şimdi zaten ben bunun tekrarını size çok fazla yapmıştım. Öyle hatırlıyorum. Yani tarih öncesi devirlere ışık tutmayan işte yardımcı bilimler vardı. Evet, tarihe yardımcı oluyorlardı ama tarih öncesi devirlere yardımcı olmuyorlardı. Bunları anlatırken bile defalarca e, tarihin yazıyla başladığını belirtmiştim. Peki tarih öncesi devirlerden başlayacağız bugünkü dersimize. Ve ilerleyen dönemlerde ise, ilerleyen derslerimizde ise ilk çağ uygarlıklarından bahsedeceğiz ki en eğlenceli kısım bence burası. Ama tabii tarih öncesi devirlerde gerçekten çok eğlenceli, anlamayacağım diye düşünmeyin. Tarihi lütfen artık e, ön yargılı davranmayın. Halledeceğiz. Siz bana güvenin, ben de size güveniyorum. İnşallah olacak canlar. Hemen başlayalım dersimize. Bakın ne kadar eğlenceli olduğunu birazdan göreceksiniz. Anadolu için geçerli olan tarihler var. Neden Anadolu için yazdım? Yani dünya için bu tarihler geçerli değil mi? Hayır canlar, değil. Çünkü e, mesela şöyle düşünün. Günümüzde işte Amerika'da olan bir şey pık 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 telefonlarla hemen ne olduğunu biliyoruz, yorum yapıyoruz. Akşamına gündem değişiyor. Hatta iki saat sonra gündem değişiyor. Yani gün içerisinde on defa gündemimiz değişiyor, yeni şeyler öğreniyoruz. Ama o dönemde böyle miydi? Değildi. Anadolu'ya uzak e, alanlarda yaşayan topluluklar ne yapıyorlardı canlar? Mesela bakırı buldu diyelim adam. Bakır işlemeye başlıyor. Peki diğer uzak olan e, topluluğa bunu iletebiliyor mu? Hayır, iletemiyor. Çünkü telefon gibi bir iletişim aracı yok ve arada uzun mesafeler var. Nasıl gidip öğrenecekler? Bu yüzden Anadolu için geçerli olan tarihler diyeceğiz bu tarihler için. Kitabınızda aynı şekilde almış. Şimdi taş devri ve maden devri olarak ikiye ayrılıyor. Tarih öncesi. Kalkıp da tarihlerini lütfen ezberlemeyin. Bunu yani tarih öğretmenlerine bile soru olarak gelmez böyle bir soru. O yüzden sadece sıralamayı bilmenizi istiyorum. Mesela eski taş çağı demiş, paleotik. Zaten paleo e, eski demek diye hatırlıyorum. Mezo orta demek, orta taş çağı. Yani nerede mezo görürseniz orta anlamını içeriyor. Aslında birçok bilimde de bu şekilde. Yeni taş çağında da aklınıza new kelimesinden gelebilir bence. Yani neo, new, yeni taş çağı. Eski taş, orta taş, yeni taş. Sıralamayı asla unutmayacaksınız. Maden devirlerine geldiğimizde ise bakır. Yani bakır şu an mesela incecik bir bakır alın elinize. Hemen bükülüyor değil mi? Yani demir gibi değil. Demir biraz daha sert, biraz daha sağlam. O zaman ilk insanlar önce bakırı buldu.
Bakırı bulduktan sonra onu kolay bir şekilde işlemeye başladı. Sonra tuncu buldu. E, iki tane maddeyi birleştirerek tunç ortaya çıktı ve bu sefer tuncu işlemeye başladı. Ardından da demir çağı geldi. Bu sefer daha sağlam bir materyali, artık yani demirleri bükmeye başladılar arkadaşlar. Öyle de düşünebilirsiniz. Sıralamayı unutmayacaksınız. Diğer isimlerini bence bilmeniz gerekiyor. Her yerde karşınıza çıkabilir. Ee, mesela ben bir öğretmen olsam eski taş çağı diye değil, paleotik dönem diye sorardım. Anlaşıldı mı? Yani es- diğer adlarını bilin, kesinlikle bunları atla, atlamayın. E, tarihlerini de ezberlemenize gerek tabii ki de yok. Anadolu'da maden devrine geçildiği sırada dünyanın başka yerlerinde insanlar hala taş devirlerini yaşamaya devam etmişlerdir. Bunu zaten biraz önce belirtmiştim. Gelelim. İlk zamanlarda insanlar orman ve göl kenarlarında yaşarken havaların soğuması ve buzulların güneye doğru inmesi üzerine daha elverişli yerlere e, sığınmak zorunda kaldılar. Şöyle düşünün canlar, bu bir dünya. Hemen dünyayı çizdim. E, üst taraf e, buzullarla kaplı ve bir anda e, bu buzullar aşağı doğru, güneye doğru inmeye başlıyor. Ne oldu? İnsan yerleşim yerlerini etkilemeye başladı mı? Etkiledi. Herkes donmaya başladı. Ne yapacak buradaki insanlar? Genellikle doğayla iç içe olan insanlar zaten bunlar. E, kalkıp da ben pembe panjurlu bir ev yapayım ya da müteahhite vereyim diye düşünebiliyor mu? Düşünemiyor. Zaten böyle bir olay yok. O zaman ne yapacak? Mağaraların içine girecek ya da ağaç kabuklarının içine girecek. Henüz hayvanları avlayacak silahları olmadığı için yabani meyveler, otlar ve bitki kökleriyle besleniyorlar. Yani avlayacak bir şeyleri yok. Hayvan avlayamıyorlar. Gidiyorlar topluyorlar. Ne kadar zor bir şey. Gece de dönüyorlar arkadaşlar, mağaralar, kuytu yerler ve ağaç kabukları gibi doğal barınaklarına çekiliyorlar. Böylece aslında soğuktan, fırtınadan, kardan, yağdan, e, yağdan benim kurtulmam gerekiyor bu arada. E, niye böyle yağdan dedim? Yağmurdan ve diğer dış etkenlerden korunmaya çalışıyorlar. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Korundular. Ardından da ateşi bulma, buldular. Buluyorlar ve bulduktan sonra bunu farklı alanlarda kullanmaya başlıyorlar. O dönemde ateş o kadar önemli bir kavram ki, yani o kadar önemli bir icat ki. Tarih öncesi dönemde ateşin kontrol altına alınıp kullanılması önemli bir dönüm noktası oluyor tabii ki. Ateş öncelikle ısınmak, karanlığı aydınlatmak ve vahşi hayvanları korkutmak için kullanılıyor. Bu arada vahşi hayvanları korkutmak derken ben arıdan çok korkuyorum mesela. Gerçekten arı benim için bir canavar gibi bir şey. Ee, ama ateşe tuttuğunuz anda ne yapıyor? Hayvan kaçıyor direkt. O dönemki hayvanlar da diyorlar ki Allah'ım yarabbim bu ne böyle? Ateş mi bu? Yani gerçekten kötü bir canlandırma oldu. Ama e, bence böyle düşünüyorlardır. Yani ilk defa gördükleri bir şey. Düşünsenize, ben hayal bile kuramıyorum. Ateşin bulunmasıyla birlikte yiyeceklerini pişiren insanın beslenme alışkanlığı değişirken sindirimi kolaylaştı. Şimdi çiğ bir şey yediğinizi düşünün.
Evet, biraz bize iğrenç geliyor ama çiğ bir şey yediğimizde ne olur? Midemiz bunu öğütmekte biraz zorlanır değil mi? Tabii ki de zorlanır. Ama bir şeyi pişirdikten sonra e, midemize inerse onu öğütmek biraz daha, onu sindirmek biraz daha kolaylaşır. Bakın şöyle düşünün. E, mesela dünya tarihine baktığınızda eski insanlar yirmi yaşına kadar yaşıyorlar. Şu anda günümüze geldi. E, doksan yaşında yaşayan insanlar oluyor. İşte ne bileyim yüz yirmi yaşına kadar yaşayan insanlar oluyor. Aslında şu anda insan ömrü arttı diyebiliriz. Eskiden nasıldı? E, yirmi yaşında, otuz yaşında gencecik insanlar ölüyordu. Çünkü sindirimi, eskiden dediğim bu arada on sene öncesinde falan değil, yüzyıllar önceki tablo bize bunu gösteriyor. Sindirim zor olduğu için insanlar erken yaşta ölüyorlar. Bu da garip bir bilgi. E, ayrıca evet, okuyamadığım bir yer geldi. Yontularak sivriltilen taşlar uzun sopaların ucuna takılarak daha kullanışlı hale getirildi. Taşlar keskinleştirilerek bıçak ve balta gibi kullanıldı canlar. Bu da çok çok önemli bir icat. Zaten adamın ne yaptığını görüyorsunuz burada. Şimdi gelelim buraya. E bunlar sivrileştirildi. Hep böyle ateşi tuta tuta mı hayvanları korkutacaksın? Hadi arıyı korkuttun, küçük bir hayvan da bu mamutu nasıl korkutacaksın? Ateş artık bir işe yaramıyor onun için. Ateşi gördü artık, tamam, korkmuyor. Ne yapacaksın? O yontulan e, mızrağı hayvanın üzerine saplayacaksın ve onu avlayacaksın. Başka bir çaren yok. Bu arada hayvan düşmanı gibi geldim şu anda gözünüze biliyorum ama ben hayvanları çok seviyorum. Ama tabii ki de bir insanın yaşaması için orada ve kendini koruması için öldürmesi gerekiyordu. Hayvan kemiklerinden ve boynuzlardan da avladıkları hayvanların e, boynuzlarından zıpkın, mızrak uçları, iğne ve hançerler yapıyorlar arkadaşlar. E, hayvanları avlıyorlar, onları pişiriyorlar. Avladıktan sonra bir güzel et, e, ateşe atıyorlar, cızbız. E, ne yaptılar aslında bu insanlar? Bakın, e, mağaralara girdiler. Kendilerini korudular önce barınak bakımından. Sonra e, yemek yemeye başladılar. Pişirerek, ateş bulundu çünkü. Pişirerek yemek yemeye başladılar. Bir de üstüne taşları yontmaya başlayarak hayvanları avladılar. Yani onları tehlikeye sokacak bir şey kaldı mı? Tabii ki de kalmadı. O zaman ne yapacaklar? Neyi düşünecekler? Sanatla ilgilenecekler. Günümüzdeki sanat gibi mi? Hayır, tabii ki de değil. Yani kimse ay şurada bir sanat sergisi var diye gitmek, yani öyle bir durum yok burada. Yaptıkları şey dışarıda gördükleri e, hayvanları mağaranın res- duvarlarına çizmek resim olarak. Mesela işte bize güzel izler bırakmışlar aslında. Bir tane mağarada şey bulunmuş, el izi bulunmuş. Böyle adam elini çizmiş. Diyor ki aslında evet ben burada yüzyıllar önce yaşadım. Ya da şurada bir hayvan var. Biz anlıyoruz ki o dönemde böyle hayvanlar varmış. Yani çok büyük, işte isimleri farklı olan hayvanlar varmış. Bunu anlıyoruz. İnsanlar artık her şeylerini tamamladıktan sonra mağara duvarlarına resim yapmaya başlıyorlar. Peki Bu eski taş çağı ile ilgili nerelerde örnekler var? Canlar, şimdi eski taş çağı olarak adlandırılan bu döneme ait insan barınaklarının en tan- tanınmışları, çok özür dilerim, İspanya'daki Altamira, Altamira hemen sağ tarafta gördüğünüz, e, bir de Fransa'daki Lascaux mağaraları canlar. Lascaux şeklinde okunuyor, umarım yanlış söylemiyorumdur. O da sol tarafta görünüyor. Peki sadece yurt dışında mı var? Sadece eski taş çağına ait mağaraları biz yurt dışında mı rastlıyoruz? Hayır. Yurdumuzda ise Küçükçekmece Gölü yakınındaki Kemerburgaz Mağarası Anadolu'nun bilinen en eski yerleşim yeri. Burada e, günümüzden dört yüz bin yıl öncesine ait insan ve hayvan fosillerine rastlanıyor. İnanabiliyor musunuz? Ne kadar uzun bir zaman. Peki sadece İstanbul'da mı var? Hayır tabii ki de. E, mağaralarıyla ünlü bir şehrimiz aslında Antalya'nın Karain Mağarası'nda da var. E, ardından canlar, insanlar şöyle bir durum yaşıyorlar. Artık bu buzullar giderek erimeye başlıyor ve normal sıcaklıklar geri dönmeye başlıyor. E, bu ilerleyen süreçte ve günümüzden yaklaşık on dört bin yıl önce buzullar çekiliyor. Havaların ısınmasıyla birlikte insanlık tarihinde yeni bir döneme geçiliyor. Artık havalar ısındı. Ağaç dallarından, sizce artık insanlar mağaralarda yaşar mı? Artık cıvıl cıvıl her yer, işte e, biz burada ilkbaharda bile e, evin içinde duramıyoruz. Oradaki insanlar havalar ısınınca mağarada duracaklar mı? Durmayacaklar. Dışarı çıkacaklar. Orada barınaklar yapacaklar. Sazlıklardan evler yapacaklar kendilerine. Hatta dışını çamurla kaplayacaklar ki daha dayanıklı olsun diye. Bir de kendilerini korumak adına, yani barınaklarını korumak adına dışlarına hendeklerle hendekler kazacaklar, çitler çevirecekler ya da göl kenarlarına yakın yerlere barınak kuran insanlar kazıkların üzerine yerleştirecekler kendi evlerini ki dış tehlikelerden korunsun diye. Ee, yeni dönem insanlar buğday, arpa, mercimek gibi doğada kendiliğinden yetişen yabani tahılları ıslah ederek deneme yanılma yoluyla ziraata başladılar canlar. Bakın, dünya tarihiyle ilgili mükemmel bir belgesel var. Burada bu belgeselin aslında ilk bölümlerinde insanlığın nasıl tarımı bulduğunu anlatıyor. Belki ilginiz olabilir. Yani şu anda dokuzuncu sınıftasınız. Böyle e, okul sınavlarınız dışında herhangi bir e, sınavınız olmayacak. Çok önemli. E, o yüzden bence ilgilenebilirsiniz. Bu belgeseli izleyebilirsiniz. Bulamazsanız da Instagram'dan bana yazın. Ben size linki atarım. Çünkü ben hala devam ediyorum. Gerçekten çok güzel. Ardından devam edelim dersimize. Bu arada on bir dakika olmuş. Artık yapacak bir şey yok. Dersimizi bitireceğiz birazdan. Sığır, koyun, keçi gibi hayvanları evcilleştirerek onların etinden, sütünden, derisinden yararlandılar. Ekip biçtikleri tarlaların yakınındaki ilk köy yerleşmelerini kurdular. Yani arkadaşlar şu an günümüzde bile öyle. Nerede çalışıyorsanız oraya yakın bir ev tutmaya çalışmıyor musunuz? Evet. Ee, peki şu anda siz çalışma hayatınıza geçtiniz diye düşündüm.
Ee, özür dilerim ama etrafınızdaki insanlardan da bilirsiniz bu durumu. İnsanlar bu dönemde araç gereç yapımında da ileri gittiler. Hayvan postları yerine bitki liflerinden yaptıkları giysileri giydiler. Hatırlayın en başlarda insanlar nasıldı? Böyle e, çırılçıplaklardı neredeyse. Ama şu anda biraz da giysilere yönelik e, buluşlar yapıyorlar. Taşları sadece yontmakla kalmayıp artık yontarak hayvanlara saplamak yeter yani artık diyorlar. Biraz da parlatarak düzgün ve sağlam aletler meydana getirmeye çalışıyorlar. Diğer yandan kilden yaptıkları kapları fırınlarda pişirip sertleştirerek seramik sanatını başlattılar ki sadece aslında burada biz neyi anlayacağız? Sadece seramik sanatı mı başlamış? Hayır. E, mutfakta kullanılan bir alet olarak da kullanılıyor. Ya da işte tarımda e, kullanılan bir alet de oluyor seramik kaplar. Yani bir şeyi depolamak için de kullanılabiliyor. O yüzden çok çok önemli bir icat. E, bu dönemde bir de takas edilen ürün değişimi yöntemini de ilk kez bu dönemde kullanacaklar. Yani şu anda günümüzdeki gibi al telefonu ver laptopu değil, al palamutu ver eti şeklinde ilerleyecek bu takas canlar. Takasın bu dönemlerde yapıldığını unutmayın. Ee, eski tarih öncesi devirlerden bahsediyoruz toplu bir şekilde. Ayrıntılı bir şekilde incelemiyoruz. Kitabınız da bu şekilde almış zaten. Şimdi gelelim son slaytımıza. Bu arada on üç dakika oldu, çok üzülüyorum ama bir sonraki dersimizde on dakikaya ayarlayacağım. Diğer yandan tekerleği icat ederek artık sırtlarındaki yükü ne yaptılar? Tekerleğin üstüne koydular. Harika bir icat. Zaten günümüze kadar gelen tekerleğin sürecinde fotoğrafta görüyorsunuz. İlk tekerlek nasılmış? Şöyle taştan yapılmış bir tekerlekmiş. Çok da bir şey beklememek lazım. Böylece ticaretin ve toplumlar arası kültürel iletişimin, etkileşimin hızlanmasını sağladılar diyeceğiz ve dersimizi burada bitireceğiz canlar. O zaman bir sonraki dersimizde e, şunu göreceğiz. E, Çayönü, Göbekli Tepe gibi ilk yerleşim yerlerini anlatacağım. Ardından da en eğlenceli konumuza ilk çağ uygarlıklarına başlayacağız. O zaman bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.